Bugün 10 Haziran. 2003'te bugün bir uzay aracı insanlığın en büyük hayallerinden birini gerçekleştirmek üzere yola çıkmıştı. Spirit adlı keşif robotu NASA'nın Mars Exploration Rover görevlerinin ilkiydi. Kızıl gezegenin yüzeyine inmekle yetinmeyecek, yürüyecek, araştıracak ve Mars'ın sırlarını bize anlatacaktı. Yolculuğu kolay değildi. Milyonlarca kilometrelik mesafenin ardından zorlu bir iniş süreci ve ardından Mars'ın çetin koşulları bekliyordu onu. 2004'te Gusev kraterine başarıyla indiğinde kurumuş göl izleri ve eski su taşkınlarına dair kanıtlar buldu. Her tekerlek dönüşü Mars'ın geçmişine dair yeni bir ipucuydu. Spirit'in görev süresi 90 gün olarak planlanmıştı. O ise tam 6 yıl boyunca çalışarak dünya dışı yaşam arayışımızda paha biçilmez verileri bizimle paylaştı. Yarın görüşmek üzere.